Mandalorian ikinci sezonu nihayet başladı. Ee, İbrahim sen ne diyorsun? Sence iyi mi başladı yoksa ilk sezonun altında mı kaldı?
Bence gayet iyi başladı. Benim zaten Mandalorian'da en çok sevdiğim şey bu ana hikayenin yanında ana karakterimizin kendisinin böyle ufak tefek e, yan hikayelerinin olmasıydı. Yine o şekilde başladı. Ana hikayesine devam etmek isterken kendisini yine böyle yan bir hikayenin içinde buldu. Ve o da benim çok hoşuma gitti yine bu şekilde başlamaları. Sezonun çoğunda da böyle devam edecek yine bence. O yüzden bayağı sevdim başlangıcını.
İlk sezonda benim için de sezonu iyi kılan et- e, etkenlerden biri buydu. Hani Witcher üç oynuyormuşsun hissi veriyordu. Ana görevin yanında bir sürü yan görev yapması falan. E, hani Yoda'nın e, Yoda'nın hikayesini ilerletmesi için sürekli birilerine gidiyor. Tam sana bu bilgiyi veririm ama benim karşılığında bunu yapman lazım falan filan. Gidiyor gezegenler değiştiriyor falan. Ama ben ikinci sezonda bunu biraz artık tekrara vurduğunu düşünüyorum. O yüzden e, hani ikinci sezon iyi başladı ama ilk bölüm özellikle çok iyiydi ama ikinci sez- ikinci bölüm o kadar da iyi değil gibiydi sanki. Ömer sen ne diyorsun?
Ben ikinci bölümün direkt bir ilk sezon bölümü gibi olduğunu düşünüyorum. Yani hikaye devam ederken öyle engele takıldılar, yoldan çıktılar. Başka bir gezegende başka bir şeyle karşılaştılar. İlk bölümde şeyden emin olamadım izledikten sonra. Hiçbir ilerleme kaydedemedi yani. Gitti ve yani hiçbir şeye değmedi yaptıkları. Biraz The Voice'da da konuşmuştuk bunu. Yani ilk sezon ve ikinci sezon arasında hiçbir fark yok diye. İlk bölüm için de ikinci sezonun başladığı ve bittiği yerde aslında hiçbir fark yok ama sanırım bize göstermek istedikleri şey daha çok e, bir Mandalorian'ın onun türü için işte o kaskı ve işte kostümü almak için e, yapacaklarının hiçbir sınırı olmaması, işte onun felsefesini, e, öğretilerini bize öğretmek istediler, bize göstermek istediler. O yüzden düşününce üstüne ilk bölümünde gayet mantıklı olduğunu düşündüm.
Orada Mandalorian şey e, Mando karakteri de ilk sezona göre çok daha farklı bir hale almaya başladı. Mesela ilk sezonda daha acımasız, duygusuz, hani semp- e, herhangi başkalarına karşı bir sempatisi yoktu. Ama yani Yoda Yoda'dan sonra iyice artık milleti kurtarmaya, hayır işleri yapmaya falan. Hani ilk sezonda köyü falan kocaman aynen köyü falan kurtarmıştı.
Baba o.
Bu ikinci sezondaki o kurbağa için bu kadar riske, riske girmesi hani ailemi kurtaracağım falan. Bu arada ne zaman Mandalorian bir şey yapmak istemese karşısındaki şey diyor, fark, fark ediyor musunuz? Mandalorianlar böyle değildi hani. Mandalorian koduna ters.
Evet.
Hani sözünü tutmuyorsun falan. Ben o yüzden e, ilk, ilk sezona göre ikinci sezonun biraz daha ağır gittiğini, biraz daha gerilediğini düşünüyorum.
Şey diyeceğim bu arada,
E,
Peki
sen demiştin ya Witcher'a benziyor diye.
aha.
Witcher'ın kendisiyle Mandalorian karakterini de benzeten bayağı insan var. Yani ikisinin arasında aynen bayağı paralellik olduğunu söyleyen çok insan var.
İnanılmaz benziyor ya. Mandalorian bayağı Witcher'ın uzayda geçen <laughs> versiyonu gibi. <laughs> Çok, çok yani çok aşırı fark yok bence. Bayağı benziyorlar.
Ee, ikinci sezon
Şey de önemli. Ben bir şey diyeceğim. Bu işte Baby Yoda'nın yolculuğunun şimdi uza- dizi ne kadar uzun olacak bilmiyoruz. Onlar da muhtemelen şimdi Baby Yoda'dan sonra nereye varacaklarını bilmiyorlar. O yüzden yani bayağı uzatabilirler bunu düşününce.
Baby Yoda'nın biraz bokunu çıkartıyorlar sanki ya. Özellikle ilk bölümde. Abi tamam hani çok tatlı. Vallahi çok tatlı ama bu kadar çok yakın çekim gösterip hani bu kadar çok sahne ekleyip sağa bakıyor Baby Yoda, sola bakıyor Baby Yoda. Hani salın abi biraz. Biraz daha gizemli olması lazım. Biraz daha az görelim. Yüzü eskimesin yani. Ee, şeye geçeyim. İlk, ikinci sezonun en büyük olayı. Ben neden olduğunu bilmiyorum ama mesela Boba Fett yer alacak ikinci sezonda. Burada size şunu sorayım. Ben yıllardır çok merak ediyorum. İnsanlar Boba Fett'i neden bu kadar çok seviyor? Bir cevabı olan var mı?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Evet.
Anlamıyorum ben asla.
Çünkü orijinal, orijinal filmlerde öyle çok da aman aman bir sahnesi yok. Hani çok bir diyaloğu da yok.
Aynen.
İyi de bir karakter değil.
Clone Wars'ta geçiyor çoğunlukla. Clone Wars'ta böyle çocukluğundan itibaren geçiyor ve onun şey bir hikayesi var. Hani babası öldürülüyor, işte babasının kaskını alıp devam ediyor onun işlerini falan filan. O tür bir underdog hikayesi var. Ondan dolayı bence seviliyor. Yani benim sevdiğim, çok sevdiğim bir karakter değil ama hani nefret ettiğim bir karakter de değil.
Ben e, peki Boba Fett'in nasıl kurtulduğuna dair. Bu arada Boba Fett en son Return of the Jedi'da Sarlacc'ın midesine düşerken görmüştük. E, sizin nasıl döndüğüne dair bir teoriniz veya bir bilginiz var mı?
Bilmiyorum.
Daha benim hiçbir fikrim yok. <laughs>
Ben şöyle bir teori okudum. E, gerçi Return of the Jedi'da C üç P O açıklıyormuş hani e, Boba Fett'in dönüşünün cevabı Return of the Jedi'da varmış. Şey diyor. Han ve Luke'u Sarlacc'a götürmeden önce C üç P O diyor ki Sarlacc e, bu sadece net bir ölüm değil. Hani Sarlacc'ın midesinde sindirilmek binlerce yıl sürüyor. Binlerce yıl süren bir işkence diyor. Hani hayatta kalıyorsun ve sindiriliyorsun binlerce, yüzlerce, binlerce yıl boyunca. Hani acaba Boba Fett de hani belli bir süre midesinde kaldı, ölmedi. Ondan sonra ilk, şu ilk bölümdeki ejderha onu yiyince mi çıkmayı başardı bir şekilde? Veya daha önce mi bir şey çıktı bilmiyorum da böyle bir teori var. Hani Sarlacc'ın midesinde onlarca yıldır sindirildiğine dair.
Boba Fett'in kaskını ve kostümünü mesela diğer adamla ya da işte o küçük cüceler nasıl aldı? İsimlerini unuttum şimdi. Bunlar da önemli detaylar.
Java.
Jawa'lar.
Aynen Jawa'lar.
Onu da bilmiyoruz.
Belki takas yapmışlar. Yani Sarlacc'ın midesinden çıkmıştır bir şekilde. Böyle çölde sürükleniyordur. Hani aynı ilk bölümdeki e, adam gibi. Adını unuttum da şimdi. Boba Fett'in kaskını giyen abi vardı ya. Hani taka, şey kost zırh karşılığı, zırh karşılığında işte yemek, hayatta kalma falan filan onun takasını yapmıştır belki.
Marshall.
Olabilir. Ya da şeyliği de bırakmış olabilir. Yani Mandalorian'ı da bırakmış olabilir.
<laughs> Evet, Allah belasını versin deyip <laughs> böyle işin.
Boba Fett olmayı mı? Mandalorian değil çünkü.
Aynen aynen Boba Fett olmayı.
Aa evet. Boba Fett olmuyor.
Ha tamam. Yani evet. İnsan bir herhalde bir canavarın midesinde onlarca yıl geçirdikten sonra hayata bakış açısını değiştirir herhalde.
Ee, Beskar çeliği ile alakalı bir durum da olabilir. Onu da okudum. Hani bes- mesela Mandalorian e, ejderhanın midesine giriyor ya, hiçbir şey olmadan çıkıyor. Hani Boba Fett de hani zırhı sayesinde bir zarar görmeden çıkmış olabilir mi tarzı olaylar da var.
Abi bu arada bölümün en saçma yeri bence oydu ya. Senin bütün vücudun Beskar çeliğiyle kaplı değil ki.
Ya evet, o da var. Yani <laughs> bir oyundan alınmaymış ama bir Star Wars oyunundan alınmaymış. Oyunda da bir görevde bir ejderhayı veya ejderhaya benzer başka bir şeyi içine midesine bomba koyarak patlatma gibi bir görev varmış galiba. İlk bölüm çok güzel bir aksiyon bölümüydü. Hani çok güzel bir e, yan görev gibiydi. E, ama ikinci bölümde asıl benim övmek istediğim bir şey var. E, mesela ilk sezonda Baby Yoda'yı izlerken hep hani e, çok zor durum- durumlarda olaya el atıp hani o elini kaldırıp falan Force'u kullanarak e, Mando'yu kurtardığı durumlar vardı ama mesela ikinci sezonda izlerken insan yine bunu bekliyor. Zor durumlarda Baby Yoda'nın e, olaya el atıp kurtarmasını bekliyor ama bu ikinci bölümde e, kur- kurtuluş yolunun anahtarı değil de e, sorunların sebebi olması mesela benim çok hoşuma gitti. Her zaman illa kurtuluş değil. İlla mesela şeyin kurbanın yumurtalarını yiyerek gidip örümcek şey e, yumurtalarını yiyerek falan Mando'yu öldü- öldürmenin eşiğine getirdi. Bence hani Baby Yoda'yı sadece kurtuluş değil aynı zamanda bir yükümlülük olarak anlatmaları da acayip iyi bir detay.
Evet evet o konuya daha çok değinmeleri lazım ya. Çünkü sen bir çocuk yetiştiriyorsun sen ve <clears throat> bunun da bazı şey getirileri olumlu olduğu gibi olumsuz da oluyor. O yüzden ben sevdim yani Yoda'nın böyle yaramaz küçük bir velet olmasını.
Evet, hem tatlılığını kullanırken hem de başına bela açıyorlar Mandalorian'ın. O bayağı olumlu oluyor dizi için.
Ben bu arada korktum o yumurtalardan korkunç bir şeyler olacak herhalde falan diye de bölüm başında gayet Yoda hüpür hüpür götürdü onları.
Ga- ga-
Aynen.
<laughs> Bir menemen yapmadığı kaldı zaten yumurtalarda. Her şeyi yiyor anasını satayım ya.
Bayağı aç bu arada ha. <laughs> üç beş tane atıyor gidiyor yine bu sefer örümcek yumurtalarına sarıyor.
<laughs>
Evet.
Bir de tek lokma halinde atıyor ya. Kabuklu falan gömüyor yani.
Şeyi sevdim ben asıl. Bu <laughs> en sonda hani kadına bakıp sonra bir tane daha atıyor ya ağzına.
<laughs> İkinci bölüm bir yumurta sayısını bir arttırdı mı o? Böyle bir jacuzziye girdi ya şeyde mağarada.
Bilmiyorum.
O kapsülün içinde sürekli daha az yumurta vardı. Bu biraz bence hata olmuş. Onu diyorsan.
Aynen.
Bence kulu, orada yeni yumurta mı çıkardı artık anlamadım da sanki yumurta sayısı artmış gibiydi. Bu arada Mando'nun da başı saçma sapan şeylerden belaya giriyor. Biri gidiyor örümcek yumurtasını yiyor. Dev örümcek iniyor. Biri gidiyor böyle buzdan şey soğuktan donmak üzereler. Gidiyor bir jacuzziye böyle bir sıcak takılıyor falan.
Ve sizce de şey olmuyor mu? E, Mandalorian iki bölümdür ya veya ilk sezonda da vardır belki. Çok kolay güvenmiyor mu insanlara bilgi alırken? Mesela hani Mandalorianlar nerede? Şurada. Tamam hadi ışık, e, gezegen değiştireyim, başka bir sisteme gideyim falan, galaksi değer değiştireyim. Hani çok çok kolay güveniyor sanki, bilemiyorum.
Biraz evet ama başka şansı da yok gibi. Yani başka bir gidebileceği yer yok.
Yani
Şimdi ilk bölümde o ilk başta hani adamdan zorla alıyor ya. O adamdaki bilgiye hani o adam ölümü var ucu, işin ucunda. Ondan dolayı güvenilir bilgi verir bana diye düşünebilir de o ikinci bölümde işte kadın benim kocam Mandalorianların nerede olduğunu biliyor şeklinde bir bilgiye güvenerek adam kadını taşımayı kabul etmesi bence biraz şeydi.
aynen aynen.
Senin dediğine uyuyordu, saçmaydı yani. <clears throat> Baba olmak insanı böyle yapıyor işte.
Ee, sizin sezonun geri, geri kalanından beklentileriniz ne? Mesela üçüncü bölümde fragmanı izlemişsinizdir. Bir tane gemiyle gittikleri, denizde gemiyle gittikleri bir sahne var. Mesela üçüncü bölüm galiba orada geçecek. Bir gemide geçecek. Ee, siz geri, sezonun geri kalanından neler bekliyorsunuz diyeyim.
Daha hızlı iler yani biraz o işte ana olaya daha çok girmelerini bekliyorum yavaş yavaş. Yani şart. Onun dışında yani bu akışı bozmadan da gidebilirler ama sürekli en azından bir yol kat etsinler. Çünkü ilk iki bölümde gerçekten hiçbir şey kat etmediler. O biraz üzüyor.
Çok fazla yan görev oldu ya. Mesela bir oyun oynarken bile çok fazla yan görev yaptım. Biraz da ana görev yapayım diyorsun bir süre sonra.
Evet.
Mandalorian'da galiba biraz bunu yapması gerekiyor.
<clears throat> Yani benim için durum tam olarak öyle değil. Ben Mandalorian'ın bu tür yan görevler yapmasını bayağı sevdim yani. Ana hikayeyi bir kenara bırakıp bunu da izleyebilirim ama bir yandan tabii ben de Baby Yoda'nın hikayesini, türünü, hani ne olduğunu falan ben de çok merak ediyorum. Özellikle o Gideon kısımlarını da çok merak ediyorum. Ki bence yani artık ona bağlamaya başlayacaklar. Ee, Mando'nun aradığı Mandalorian'ın kendi türünden başka birinin bulamayacağını düşünüyorum. O hani sonunda gösterdikleri Boba Fett'ten dolayı bulacağı kişinin Boba Fett olacağını düşünüyorum. O ikisini birleştirecekler ve hikaye öyle devam edecek diye düşünüyorum. Ana hikayeyi de orada bağlayacaklardır bence.
Bir de çok riskli bir konu ya. E, Yoda'nın e, türünün şey e, sorularını cevaplamak. Mesela ona dair bir şey bilinmiyor çünkü. Ne ana gezegenlerini biliyor, ne ırklarına dair bir şey biliniyor. Bayağı gizemli bir tür aslında. Hani böyle bir şeye girmeleri, e, böyle bir yola baş koymaları falan bayağı riskli. E, Cevabı e, yeterli olmayı e, nasıl diyeyim? Mesela cevabı Star Wars hayranları için yeterli olamay- olamayabilecek bir şey. Mesela doktorun doktorunda doktorun adının keşfedilmesi gibi. Yani hiçbir cevap yeterli olmayacak. Ama Baby Yoda ondan daha kolay ama bayağı riskli bir yoldu yani.
Aynen. Ama o hype'ı da yükseltiyorlar işte doktorun adındaki gibi mesela. Hani gizemli gizemli gizemli.
Biz de o gizeme iyice alışıyoruz. Sonra çıkacak olan aynen kimsenin hoşuna gitmeyebilir.
O zaman sizin eklemek istediğiniz bir şey yoksa haftaya yeni bölüm çıktıktan sonra görüşürüz. Herhalde yine bir cumartesi veya bir pazar günü.
Aynen.
Bu arada bölümler pazar yayınlanmıyor muydu? Sanki ikinci, sanki ilk bölüm pazar günü, cumartesi gecesi, pazar sabahı gibi yayınlanmış da bu bölümü bir gün erken mi çektiler?
Hatırlamıyorum.
Neyse. Çok da önemli değil zaten. Haftaya hafta sonu görüşürüz o zaman. Umuyoruz ki ana hikaye konusunda daha gelişmeler olur.
Üçüncü bölümde.
Konuşulacak daha çok şey olur. Mesela Ahsoka dahil olacak sezona. Darth Maul'un dizisi geliyor. Boba Fett galiba, yanlış hatırlamıyorsam Boba Fett'in de dizisi geliyordu. Yani aslında çıkacak bir sürü Star Wars dizisi var da buna bir temel atabilirler mi sanki Mandalorian üzerinden?
Boba Fett'in aynen. Bu arada Boba Fett'in herhalde filmi gelecekmiş. Ama Mandalorian çıkacağı için onu iptal etmişler. Öyle bir şey okumuştum ben.
Aynen. Boba Fett haberi vardı bir ara. Hatta şey yönetecekti. James Mangold yönetecekti. Logan'ın yönetmeni. Ford v Ferrari'nin yönetmeni. Sonra yalan oldu galiba.
Bakalım
Ama daha iyi
Disney Plus
burada tan
olur.
değişin çıkınca değişti onlar biraz. Disney Plus'ın gelmesi.
Aynen. Dizi olması daha iyi bence.
bence de dizi olması daha iyi. Bir de burada tanıtıp hani gerekli iyi bildirim alırlarsa herhalde onu da iyi yaparlar diye düşünüyorum ben.
Tamamdır o zaman. O zaman haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz YouTube.